Hadi be. Evle alakalı kanka. Helal oğlum. Al klibi Wagner.
Hı hı.
Al oğlum klibi Wagner.
Smokes can block the enemy's line of sight. They're blind.
Yanlışlıkla Odin çekmişim. Elim kaymış falan.
<laughs>
Kanka bu arada Odin oynayabilen insanlara helal. Ne diyeyim?
Ben o, o dinle tarayamıyorum mesela. İmkansız kanka.
Kanka evet ya, yapamıyorum. Ben bile yapamıyorum.
Adam oturuyor tarıyor, tamam mı? Ve beni öldürüyor. Ben buna aşırı de- derecede rahatsızım.
Entry'ler soksa rahat alacağız. Diyor. Savunacak hero yok adamlarda. Sok lan entry'm. Yürü hadi. Sokma entry'm, vazgeçtim.
B'den.
Döndük. Gel kanka B'ye dönelim hızlı. Helal.
Okey, olur olur.
Ben ne olması veriyorum. Git bir sıç gel kanka.
Tamam oğlum, telefonu al yanına, sıçarken izlersin. Ne sorun olmaz.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Ben sıçarken çok izliyorum mesela, yayın çok sarıyor.
Ben uzun süredir Twitch yayını falan izlemiyorum bu arada.
Ya kanka Twitch'ten çıkmanın zamanı gelmiş senin için.
Neon istemiyor.
Ne?
Ben Twitch yayını falan izlemiyorum. Giriyorum oyun oynuyorum sadece arada. Kanka koşuyorum side'a, tamam mı? Trade'imi alın.
Hı hı.
Eğer böyle bu şekilde verirsek ben oynamam kanka side önden.
Benim ultim var.
Haberiniz olsun. Trade'e çıkın, ölmemin bir mantığı yok. Oyna.
Ya arka geliyor.
Backside'a baksana.
Ben kuruyorum buraya.
Bu çocuk hile. Net hile, şu çocuğu report edin.
yüz on yedi şeyinden geliyor. Çok iyi.
O Reyna hile beyler. Smoke içine tek attı. Bir tane sıktı.
Reyna'yı şey yapsanıza.
Yazık amına koyayım ya. Şu Elo'da hile kullanıyor.
Kanka Reyna'yı repleseniz olur mu?
No more. We're ready.
Çocuğu.
Olsun kanka, şöyle düşün. Hileyle bile beni çok vuramıyor o kadar. Zorluyorsun adamı.
Yazık ya. Yazık, acınası anasını satayım ya.
Gel gel. Açmayacağım bu site.
Ya ne side açması kanka?
Ne o kanka, site açsana.
Side might açılmaz şu an. Herifler first round üç kişi üstüme koştu. Side might açılmaz şu an.
Hayır.
Bak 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 B-Link'ten açıldı adam.
Adam kendini sarsın. Olaya bak. Sikeceğim.
A arkası ikisi de. Ne yapıyorsun lan?
Bir daha bir daha yakın. Çok iyi.
O da oradaydı. Galiba. Yok değil. Mitte herif.
Attım smoke'ları, oynayalım.
Mitte mitte. Orbu alırsan ultin geliyor.
Middeymiş kanka.
Brimstone'dan bahsetmiştim ama.
Evet hadi.
Pardon.
At ben kurayım onu.
Senin ultin geliyor mu? Baktın mı aşağıya?
Yok.
Ver adama kursun. Ver adama kursun. Ver adama kursun. Ha abo. Abo.
Kanka dışarı çık patlan.
Lan at, at G'ye bas. Dörde basıp G'ye bas lan.
Kanka kafayı yiyeceğim. Yok şey.
Tamam kur. Kur amına koyayım kur. Wagner kardeşim bokunun uğru değilsin.
Allah kahretsin beni. Ben gerizekalıyım ya.
İki S atmış çocuk bak bana.
Erken iyiyim.
Hiç body atmamış yine.
Siktir et alırız ya.
Yazık acınası ya, sinirim bozuldu çocuğa. Aşırı derecede kinlendim yani. Yanımda olsa kafasını sokarım onun monitöre.
Bir tane al.
Ver kanka. Kanka.
Şurayı kurarsan oraya da atarım bak ben.
Tamam. Bot tarafı kutu arkası değil mi? Yanlış anlamadım ben.
Hı hı. Tam orta tarafına. İki kutu.
At kanka. Bak solda yakın yakın.
Geldim.
Lütfen.
Kuruyorum.
Pazarda var.
Helal kanka. Da bunu erken attı ha.
Biliyorum çözmüyor zaten şu an. <laughs> O çocuk hile.
Hiç sinir yok.
Özgüveni gördün mü?
Hı hı.
Match point.
Bir kere daha rap yapıyorum. Bir işe yaramıyor gerçi. Ama bir kere rap demek yetiyor.
Yani yara yaramazsa Riot'a söveceğim zaten en sonunda mailde.
Yok, Riot gerçekten yapıyor da şey düzgün raplemek lazım.
Kanka benim umurumda değil. Bu kadar açık veriyorsa bak bu kadar bu kadar açık veriyorsa yapamıyordur bir şeyleri, beceremiyordur.
Doğru.
Tamam mı? Bir sistem dünyanın bak dünyanın en iyi anti hile cheat sistemi var heriflerde ama buna rağmen bu kadar bug oluyorsa ben F P S oyunu bırakacağım galiba zaten.
Başka ne var ya?
Kör.
Hadi lütfen giderken buraya bak. Lütfen Reyna'sın sen, giderken beni vur giderken.
Down A. Last player.
Bak bak kör çıkardı bak.
Defenders win.